Dubrovnik zaten kendisi her yeri görmek gerekiyor. Küçücük bir yer zaten. Öyle Dubrovnik deyince aklınıza İstanbul kadar büyük bir şehir gelmesin. Çünkü e, şehrin çepeçevre uzunluğu zaten iki buçuk kilometre. İstanbul'un yirmi üç kilometredir. Yani on katı daha küçük. Dubrovnik'in büyüklüğü bir Topkapı Sarayı e, kadardır. O öyle bir yer. Ama içinde inanılmaz güzel eserler var. E, kapısı çok hoş. Böyle giriş kapısı. Ondan sonra şehir, şehrin surlarında böyle çepeçevre dolaşmanız mümkün. E, nefis bir e, Stradun Caddesi var. E, şehri ikiye bölen. Ve orada çok hoş çeşmeler var. Mesela Onurfius Çeşmesi. Dünyanın en eski ikinci eczanesi var. E, bir manastırın içerisinde. beş yüz elli yıllık bir eczane, Fransisken Manastırı. Yine Dubrovnik arşivlerinin bulunduğu belediye binası. Ee, yine e, Venedik'te bulunan e, San Marco Meydanı gibi küçücük bir minyatür meydanı var. E, Cumhuriyet orası eskiden. E, ve ilginçtir, e, Osmanlı'ya tabii haraç veren bir ülke bu. Hiç işgal edilmemiş Osmanlı'nın korumasında ama Osmanlı'ya mütemadiyen düzenli olarak işte binlerce altın her sene padişaha haraç olarak veriliyor. Böyle çok derin tarihi ve Osmanlı ile ilginç bağlantıları olan bir yer. İspiyonaj merkezi mesela, istihbarat merkezi yani. Enteresan bir tarihi özellikleri olan, kiliseleri bolca olan, çok hoş orta çağ görünümlü olan muazzam etkileyici bir yer.